Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Bir önceki dersimizde sorduğum bilmecenin cevabı trendi. Bugünkü dersimizde sizlerle Anneler Günü ile ilgili sohbet edeceğiz. Uzun yıllar önce Amerika'da Anna adında bir genç kız annesini kaybedince çok üzülmüş. Ve annesini kaybettiği günün bütün anneler için sevgi, saygı günü olarak kutlanmasını istemiş. Bu fikir dünyada kabul edilmiş ve Mayıs ayının ikinci pazar günü Anneler Günü olarak kutlanmaya başlanmış. Annelerimiz bizi aylarca karnında taşır, dünyaya getirir, besler, büyütür ve her zaman bizleri karşılıksız severler. Biz de onları çok severiz, değil mi çocuklar? Bugün sizlerle annelerimiz için güzel bir çiçek yapmak istiyorum. Anneler Günü sabahı annemize kocaman sarılıp yaptığımız çiçekleri onlara hediye edebiliriz. Haydi bakalım. Şimdi çiçeğimiz için malzemeleri saymaya başlayalım. Yapıştırıcı, kalem, pipet, makas ve renkli kağıtlara ihtiyacımız var çocuklar. Ben buraya bir çiçek çiziyorum. Kartonumu ikiye katladım. Şimdi çiçeğimi kesmeye başladım. Bakın, bir tanesi hazır. Şimdi bir tane daha çiçek kesmek istiyorum. Bu çiçeğimi biraz büyük yaptım, çizdim çocuklar. İki çiçeği üst üste yapıştırıp daha sonra ortasını yapıştırmak istiyorum.
İkinci çiçeğim de hazır. Evet. Yapıştırıcımla biri büyük, diğeri küçük olmak üzere iki tane çiçeği yapıştırdım. Şimdi de ortasına bir boncuk yapıştırmak istiyorum. Çiçeğimin yapraklarının daha güzel durması için kalemimle birazcık içe doğru kıvırıyorum çocuklar. Şimdi pipetimi de yapıştıracağım. Bu da çiçeğimizin sapı olsun. Yapıştırıcım boncuğu tutmayacak herhalde çocuklar. Ben bunu Patafix'te yapıştırayım. Evet çocuklar, benim çiçeğim hazır. Siz de annelerinize Anneler Günü sabahı benim gibi bir çiçek yapıp armağan edebilirsiniz. Eminim siz yaptığınız için çok mutlu olurlar. Onlara kocaman sarılmayı da unutmayın. Dersimiz burada sona erdi çocuklar. Sağlıkla kalın ve evde kalın çocuklar.